Bugün sizlere iki bin yirmi model Audi A üç Spor Paket bir beş yüz elli beygir aracımın yakıt tüketimi hakkında bilgi vereceğim. Şöyle göstermem gerekirse şu şekilde. Yola çıkalı doksan beş kilometre olmuş arkadaşlar. Ortalama hızım doksan dokuz kilometre. Ortalama yakıt tüketimim sakin kullanımda dört nokta sekiz litre. Bu şekilde güçlü bir araçta dört nokta sekiz gibi değerleri yakalamak gerçekten çok önemli. Araç siz nasıl kullanırsanız size o şekilde yakıt anlamında cevap vermekte. dört nokta sekiz litre yüz kilometrede ortalama yakıtı var. Yani ben bunu daha sakin kullansam daha da düşürebilirim arkadaşlar. Ama bu şekilde kontrollü biçimde kullandığımızda dört nokta sekiz dört nokta dokuz bantında ortalama bir yakıtı mevcut. Teşekkürler.